Efendim erken seçim tartışmaları var. Erken seçim tartışmaları var. Öne alınabileceği konuşuluyor. Buna MHP nasıl bakar? Bir de milletvekillerinin 2015 zam oranları belli oldu. Buna da yorumunuz neler?
Sonu anlamadım.
Milletvekillerine verilecek 2015 yılı zam oranları belli oldu. Bununla ilgili yorumunuz nedir?
Evet. Değerli arkadaşlar, <clears throat> Milliyetçi Hareket Partisi her şart altında seçime hazırlıklarını sürdüren bir partidir. AKP'nin tahribatının bir an önce ortadan kaldırılabilmesi için erken seçime her zaman hazırlıklı bir partidir. Erken seçim gündeme geldiğinde bunun derhal yerine getirilmesi için Milliyetçi Hareket Partisi elinden geleni yapacaktır. Diğer sorduğunuz konuda benim hiçbir bilgim yok. Dolayısıyla bir şey söylememin de bir anlamı yoktur.
Efendim, savcılar tarafından verilen 17 Aralık soruşturması ile ilgili takipsizlik kararı komisyonu nasıl etkiler? Sonuçta bakanlarla ilgili herhangi bir tasarrufta bulunma yetkisi yok bildiğimiz kadarıyla, doğru mu?
Evet. Evet. 17 Aralık büyük yolsuzluk operasyonunun, asrın yolsuzluk operasyonunun faillerinin bir kısmı dokunulmazlığa sahipti ve bakandı. Dolayısıyla Cumhuriyet Savcılığı, İstanbul Cumhuriyet Savcılığı bu soruşturmayı yaparken dokunulmazlık zırhı içerisinde olmayan diğer suç şüphelileri hakkında soruşturmasını yürüttü ve yürütmeye devam ediyor. Sadece bakanlarla ilgili olmak üzere görevi ve yetkisi olmadığı için dosyayı ayırarak fezleke halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermiştir. Bu konuyla ilgili olmak üzere şüphe altında bulunan bakanların adli işlemleri Meclis Araştırma Komisyonu'nun vereceği karar ile sonuçlanacaktır. Savcılığın vermiş olduğu 17 Aralık tarihindeki Türk hukuk tarihine kara bir leke olarak geçen takipsizlik kararı bakanları kapsamamaktadır. Sadece bakanların kıymetli evlatlarını, oğullarını kapsamaktadır.
Efendim Öcalan'la ilgili de tartışmalar var. Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Herhangi bir iyileştirme olmayacak şartında artık villa mı tahsis edelim dedi ama bugün yine İmralı'da değişiklikler olabileceği konuşuluyor. Bazı formüller üzerinde duruluyor. Ne dersiniz?
Sayın Cumhurbaşkanı'nın Öcalan'la ilgili söz söylemesini herhangi bir şekilde değerlendirmeye tabi tutmuyorum. Çünkü biz Sayın Cumhurbaşkanı'nı olması gereken yerde değerlendirdik. Bu gibi konularda söz söylememesi gerekir. Ancak Fikri mülkiyetinde olan milletin bölünmesi, millet bütünlüğünün parçalanması ve yıkımı sonucunu doğuracak olan açılımla ilgili siyasi sorumluluğu devam etmektedir Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Bu çerçeve içerisinde ateş yanmayan yerden duman tütmez. Daha ilerisini söylüyorlar. Bebek katilinin ve 10 liralık bir makbuza dahi imza atma fiili ve hukuki yetkisi bulunmayan bir ağır hapis cezasına mahkum olan kişinin Türkiye'nin geleceğine karar verecek şekilde müzakereci tayin edileceğine dair kulislerde laflar konuşulmakta, basına düşmektedir. Bu müzakerecinin cezaevinden bir yıl kadarlık bir süre sonra çıkarılacağına ilişkin laflar söylenmektedir. Bunlar herkes tarafından duyulmakta ve bilinmektedir. Bu sonuca ulaşabilmek için cezaevindeki şartların iyileştirilmesi gibi Türkiye ve Türk milleti kurbağa testine tabi tutulmakta, alıştırılmaya çalışılmaktadır. Bir algı operasyonudur.
Efendim, savcı bu noktada yetkisini aşmış mıdır? Meclisteki bir dosyayla da uzaktan ilgisi olan bir soruşturma hakkında takipsizlik kararı vererek yetki aşımı yapmış mıdır? Bir de bu son gönderilen yargı paketinde makul şüphe ve diğer konularla ilgili çekinceler hala devam ediyor. Genel değerlendirmeniz nasıl olur?
Evet. Savcı tabii ki elindeki suç şüphelileri ile ilgili bir karar vermekle yetkilidir ve yetkisi onunla sınırlıdır. Nitekim takipsizlik kararı bakanlarla ilgili bir takipsizlik kararı değildir. Dolayısıyla bu açıdan yetkisini aşmamıştır. Ancak Meclis Araştırma Komisyonu ilerleyen süreçte savcılığın bu takipsizlik kararını delil olarak gösterip bakanlar hakkında da soruşturmanın genel kurulda açılmamasına karar verilmesi için bunu gerekçe olarak sayabilir. Diğer taraftan AKP arama, tutuklama, el koyma gibi ceza muhakemesi kanununda bu işlemleri zorlaştıran düzenlemeleri bundan 6-7 ay kadar önce Şubat ayında bir kanun değişikliğiyle gerçekleştirmişti. Yani yürütülmekte olan yolsuzluk operasyonlarına karşı bu operasyonların hukuk zemininde AKP'nin kıymetli Zevatına ilişkin olarak uygulanmasını engellemek amacıyla somut delile dayalı kuvvetli suç şüphesi hükmünü getirmişti. Şimdi HSYK kanunu diye bilinen paket ile bu ihtiyacı AKP'nin kalmadı. Delilleri bir şekilde 17 Aralık operasyonuyla ilgili nitelik değiştirildi. Bir kısım deliller delil olmaktan çıkarıldı ve böyle bir korumaya ihtiyacı kalmayan AKP eskiye dönüyor. Makul şüphe kavramı ile arama, tutuklama, el koyma ve benzeri adli işlemlerde bu kriteri getiriyor. Burada elbette hedef aldığı kitle bellidir. Elbette ki Türkiye'nin önünde yargıyı silah olarak kullanmak isteyen AKP bu kanunları değiştirerek yeni sosyal yaralar açacağı açıktır. Evet, tamam.